Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse Mehdi konusuyla alakalı Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la alakalı Kutub-i Sitte'de geçen sahih rivayetleri ve bazen de yani Hasan, Mürsel, Ahad olan hadisleri ele alarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın vasıfları, nitelikleri, özellikleri, fetihleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam karakter, kişilik, ahlakı yapısı her şeyle alakalı bilgi vermek istiyoruz. Sebebini de başta açıkladığım üzerine yeryüzü sahte Mehdi kaynıyor, yeryüzü şarlatan kaynıyor, yeryüzü kendisini İsa, kendisini Mehdi, kendisine uluhiyet, ilahlık atfeden şarlatan kaynıyor. Bu mesele böyle olunca doğal olarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alametleri, geliş süreci, onun karşılaşacağı şeyler, vasıf ve nitelikleri, buna benzeyen her şeyini ele alıp Müslüman kardeşlerimizi sosyal medyada, medyada uyarmak, onların bu hilelerden, yalancı ve şarlatan, art niyetli insanlardan korumak amaç ve gayesiyle bu silsileyi, yani bu ders silsilesini ele alıyoruz. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Kudüs'e gelme, geleceğini, oranın fethini sağlayacağını açık rivayetlerde bildiriyor. Onun için bugünkü ders konumuz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dönemindeki savaşlar, fetihler ve ele geçireceği coğrafya neresidir? Ne, hangi yerlerdir? Bununla alakalı konuşacağız. Hazreti Mehdi Aleyhisselam, öncelikle şunu size söyleyeyim kardeşim. Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıktığı zaman, zuhur ettiği zaman Mekke'den İlya'ya, Kudüs'e, Selam yurduna, Mescid-i Aksa'ya doğru hareket ettiği zaman, Mescid-i Makdis'e hareket ettiği zaman kardeşlerim, onunla beraber ki nitekim Ham, e, Numan e, Hamad'dan Abdullah İbni Şureyk'ten tahric olundu. O dedi şöyle dedi: Mehdi'nin beraberinde püskülleri olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı bulunacaktır. Yani Mehdi aleyhisselamın hareket ettiği zaman Naim bin Hamad yoluyla gelen rivayette o diyor ki Resulullah aleyhisselatü vesselamın püsküllü olan sancağı Hazreti Mehdi aleyhisselamın ordusu içerisinde bulunacağını, Mehdi aleyhisselamın onunla hareket edeceğini ve bütün fethi bununla gerçekleştireceğini haber veriyor. Hatta Mehdi Aleyhisselam'ın şöyle bir kaidesi var: bayrağında biat Allah içindir.
Biat Allah içindir şeklinde bir yazı olduğunu da açık ve net olarak nitekim e, Naim bin Hamad yoluyla gelen rivayette açık ve net olarak bildiriyor. Nitekim Naim bin Hamad diyor ki İbn-i Şirin'den tahric olundu. O da şöyle buyurdu. Mehdi'nin bayrağında biat Allah içindir yazılı olacaktır. Bayraktarın vasıfları ve Kuds'e ulaşacağı da açık ve net olarak bildirilmiş. Bu bayrakla Mescid-i Aksa, Siyonizm, İsrail devleti yerle bir edilecek, al aşağı edilip o devlet yıkılacak, yeryüzünden silinecek. Yani rivayetlerde onların bir kısmı kutsal ahit sandığını Allahu Teala'nın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın onu bulup Teberiye Gölü'nden çıkarıp onu Kudüs'e götürmesi neticesinde yani Yahudilerin bir kısmının İslam'a gireceğini, Hazreti İsa Aleyhisselam'ı Hazreti Mehdi'ye iman edip biat edeceklerini ama Siyonizmin ortadan kaldırılıp yok edileceğini de açık ve net olarak bildiriyor. Onun için Mehdi Aleyhisselam ortaya çıktığı zaman kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net olarak şunu söylemiştir. O Mekke'de hac zamanı yani Zilhacce'de hacıların Mina'da veya tabiri caizse Arafa'da olduğu zamanda onun Kabe-i Muazzama'da bugünkü rükün ile makam arasında bu ümmetin alimlerinin, bu ümmetin salihlerinin biatını alacağını, Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın sancağını alarak oradan yani Suudi Süfyanlarını yendikten sonra yönünü Mescid-i Aksa ve Kuds'e çevireceğini, Mescid-i Aksa ve Kuds'un fethinden sonra Hazreti İsa Aleyhisselam gökten ineceğini, çünkü orada Mescid-i Aksa'da Mehdi Aleyhisselam ordusuyla beraber namaza duracak ve Allah'ın izni ve inayetiyle iki meleğin kanatları üzerinden İsa Aleyhisselam, nüzul-i İsa dediğimiz İsa'nın inişi gerçekleşecek. Deccal'ın ve ordusunun da bugünkü tabiri caizse Amik Ovası'nda Hatay'ın depremin olduğu bölgeye ulaşacağı ve Mehdi Aleyhisselam'la onun ordusunu karşılaşıp tabiri caizse yani e, Armageddon dedikleri kıyametin büyük savaşının gerçekleşeceği vadinin kıyamet sürecinin vuku bulacak yerinin Amik, Dabık, bugünkü tabiri caizse Elbab ve Hatay'ın Amik Ovası arasındaki bu bölgede cereyan edeceğini, Deccal'in burada öldürüleceğini açık ve net olarak rivayetler bildiriyor. Onun için şöyle deniliyor. Gene Naim bin Hamad rahmetullahi aleyh Kab bin Elkame'den tahric etti. O şöyle dedi: yaşı küçük, sakalı hafif ve sarışın bir genç çıkar. Mehdi'nin bayrağını taşır ve karşısına dağlar bile çıksa onları ezer, dümdüz eder. Ta ki İlya'ya, Kudüs'e, Mescid-i Beytül Makdis, Mescid-ül Aksa'ya ulaşıncaya kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid Mehdi aleyhisselamın zuhur olarak, Mehdi'nin ortaya çıkışı olarak. Öyle ben bazen karşılaşıyorum yani garip garip insanlar. Kimi diyor ki Erdoğan Mehdi'dir, kimi diyor ki Erbakan Mehdi'dir, kimi diyor ki Flankaso Mehdi'dir, kimi diyor Bevankaso Mehdi'dir.
Ya Allah rızası için siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Hiç mi Kur'an, hiç mi sünneti Nebi aleyhissalatü vesselam'a müracaat etmiyorsunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konudaki hadislerine göz atıp meseleyi tahlil etmiyorsunuz ki saçma sapan, uyduruk muyduruk, fantastik, bilim kurgu olacak uyduruk şeyleri sanki İslam'mış gibi gösteriyor. Kendinizce dini çarpıttırıp Allahu Teala'nın çizgisinden insanları batıla, hurafelere itiyorsunuz. Onun için şu bir gerçek ve hakikattir. Mehdi Aleyhisselam'ın en büyük alamet ve vasfı onun İlya'yı, Mescid-i Aksa'yı fethetmesi, Siyonist İsrail devletini ortadan kaldırması, kalan Yahudi toplumunun iman edip İslam'a girmesini sağlamasıdır. Bunu hangi kendisini Mehdiliğe atfeden bir zat ve kimse varsa bunu başarabiliyorsa o Mehdi'dir. Bunu başaramayan klavye başında Mehdilik yapmasın. İşte bir yerlerde oturup etrafına on beş yirmi çocuk toplayıp da onlara ben Mehdi'yim, ben Mehdi Aleyhisselam'ım demesin. Bunlar hepsi hasta. Emin olun ki psikiyatriye giderlerse hepsine şizofren teşhisi konulacak. Kendiniz de şahit olacaksınız. Deccal'in ve şeytanın ve Süfyan'ın en büyük hilesi hileli rüyalardır. Genelde bütün Mehdi'yim diyenler rüya yoluyla bunun kendilerine verildiğini açık ve net olarak söyler. Ve Mehdi Aleyhisselam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem soyundandır. Arap'tır ama şekli cüssesi Yahudi erkeklerine benzer. Ama aynı keza Peygamber aleyhissalatü vesselamın çocuklarındandır. Nitekim Naim bin Hamad'dan gelen rivayette Hazreti Ali ve Hazreti Ayşe validemiz annemiz yoluyla tahric oldu. O dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Mehdi benim itirimdendir, yani soyumdandır, genimdendir e, buyurdu. Benim vahiy üzerine savaştığım gibi, yani nasıl ki adalet ile savaştım, hak yemedim, zulmetmedim, haksız bir kanı akıtmadımsa Mehdi de birebir benim sünnetime sarılacak, adalet üzerine savaşacak. Aynen Hazreti Ömer gibi, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi nice İslam kahramanı adalet ile yeryüzüne nam salmış Selahaddin Eyyubiler gibi adaletten asla şaşmayacak. Müslümanlara yapılmış olan zulüm ve katliam vahşetlere mukabilen onlara aynı muamelede asla bulunmayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fethi gerçekleştirdiğinde kimseye nefret ve kin gütmediği gibi Mehdi aleyhisselamın da Resulullah aleyhisselatü vesselam sünneti üzerine bir fetihte bulunacağını açık ve net olarak bildiriliyor. Mehdi aleyhisselam aynı İsa aleyhisselam gibi Resulullah aleyhisselatü vesselam sünnetini diriltecek, hurafe ve bid'atlara son verecek. Bunu da herkes bilsin. Mehdi hiçbir cemaatte mensup değildir. Hiçbir grubun içinden çıkmayacaktır. Mehdi aleyhisselam ne Resul'dur ne Nebidir. Ne kendisine vahiy gelir, ne kendisine bir melek gözükür, ne kendisine doğaüstü bir güç verilmiştir. O sadece hidayete ermiş, Allah yolunda samimi olan bir kuldur.
İbn-i Münavi Melahim'de, yani Melahimül Kübra dedikleri, Melahimül Kübra demek kıyamet savaşı, büyük kıyamet savaşı demektir. Melahime'de Hazreti Ali'den tahric etti. O da dedi ki kıyamet yaklaştığı zaman ve müminlerin kalbi ölüm, açlık fitneleri, sünnetin kaybolması, bid'atların ortaya çıkması, emri bil ma'ruf nehy anil münkerin imkanlarının kaybolması gibi sebeplerle zayıfladığı zaman benim evladımdan Muhammed bin Abdullah Mehdi, Cenab-ı Hak benim sünnetim üzerine ihya, benim sünnetim üzerine onu ihya eder. Onun adalet ve bereketli müminlerin kalbi ferahlar. Acem ve Arap milletleri arasında ülfet ve muhabbet, yani ırkçılık ve milliyetçilik kalkacağı için yerleşir. Kardeşlik yeniden tahsis edilir. Bu durum bir müddet devam ettikten sonra o da vefat edecektir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Mehdi Aleyhisselam büyük yerleri fethedecek, büyük alanlara hükmedecek, yedi, sekiz, dokuz sene kadar yaşayacak, sonra vefat edecek. Ben dedim ya, bir rivayette otuz üç veya kırk yaş olarak tarif ediliyor. Eğer otuz üç yaşındaysa kırk yaşında vefat edeceği, eğer kırk yaşındaysa kırk yedi, kırk sekiz veya kırk dokuz yaşında vefat edeceği rivayetlerde bildiriliyor kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net olarak sünnetinde bu şekilde bildiriyor. Başka bir rivayette ise Hazreti Mehdi'nin önünde Cebrail, arkasında Hazreti İsa Mikail ile birlikte Şam'a doğru yola çıkacağı, yani Deccal'a doğru yola çıkacakları ile alakalı rivayet. Artık bu gerçekten Müslümanlarca görülecek mi, görülmeyecek mi, bu, bu bir muammadır. Yani kesin bir şey değildir. Ama Huzeyfetül Yemani'den Mehdi kıssası hakkında Resulullah'tan şöyle işittiğini buyurur ki onun çıkışı ona biatlaşma, rukun ve makam arasında olup olur ve Mehdi önünde Cebrail, arkasında Mikail olduğu halde Şam'a doğru yola çıkar. Sema ve arz ehli kuşlar, vahşi hayvanlar, hatta denizdeki balık, balıklar bile onun halifeliğiyle sevineceklerdir diyor. Yani bu müteş, yani teşbihi tabir caizse mecazi bir söylemdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aslında Mehdi aleyhisselamın ne kadar adil, ne kadar adaletle hükmedeceğini, yeryüzündeki insan, bak mümin kafir fark etmeksizin, ayırt etmeksizin, Hristiyan, Cuhu veya tabiri caizse Zerduş veya diğer dinlere mensup müşrikler müstesna, ayırt etmeksizin hepsine karşı adaletli davranacağını, hepsinin hakkını, hukukunu gözeteceğini, onun için yeryüzünde vahşi hayvanlarda ehil hayvanlara kadar, denizdeki balıklara kadar öyle adaletli bir hüküm çıkaracağı için onun sevincini yaşayacaklarını söyler. Hatta bu rivayeti İmam Ebu Ömer ve Osman'dan Said bin Mukarri'nin Sünne isimli kitabında da bu hadis aynen bu şekilde nakledilmiştir kardeşlerim. Yani Hazreti Ömer, Abdullah İbni Ömer ve Hazreti Osman'dan da bunun alakalı rivayetin geldiğini, yani bu zatın, bu veli insanın gerçekten hakkıyla bir şeriat yaşattıracağını, İslam hukukunu dört dörtlük insanlar içerisinde ihya edeceğini açık ve net olarak dile getirmiş. En önemlisi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru ve onun savaşlarla zalimlere sürekli galip geleceğini, hiçbir savaşta yenilmeyeceklerini, illa bütün İslam coğrafyasında Allahu Teala'nın vaat ettiği her yeri mutlaka fethedeceğini de açık rivayetlerde bildiriyor. Teberani'nin Esved'de Ümmü Seleme'den tahric ettiği Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğunu bildirir. Doğunun hakimi batının malikine gider ve onun onu öldürür. Sonra batı maliki de doğuya gider, onu öldürür. Ondan sonra batı meliki Medine'ye bir ordu gönderir. Ancak bu ordu yere batırılır. Sonra ikinci burada kastettikleri küfri yönetim şekilleri. Ya şimdi şöyle bir şey. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ortaya çıktığı zaman yani Türkiye Cumhuriyeti'dir, Suriye Devleti'dir, Irak Devleti'dir, İran Şeytan Cumhuriyeti'dir, efendim Mısır'ın diktatör Sisileri, oradaki vahşi yöneticileri ve diğer devletler kalkıp da önlerinde şehirlerini, ülkelerini teslim edecek değillerdir. Onlar ona karşı bir savaşa girişecek, ordular toplayacak. Nasıl NATO, Birleşmiş Milletler birileriyle savaşırken ordular ve devletleri silahlandırıp karşılarına çıkarıyorsa aynı şekilde küfrün ordular toplayıp Mehdi Aleyhisselam üzerine göndereceğini, onu yok etmek isteyeceklerini ama Allah'ın izni ve inayetiyle, Rabbimin yardım ve nusretiyle kimi yerde orduları toprağa yani yer altına gömülecek, yok olacak. Kimi yerlerde de onlar Müslümanlara yenilip mağlup olup kaçmak zorunda kalacaklarını söylüyor. Sonra ikinci bir ordu gönderir. Birinci ordu yere batar, batırılır yani yok edilir. İkinci ordu gönderilir. Bu arada Medine halkından bir kısmı insanlar bir araya gelir. Harem'den çıkan bu kimsenin etrafında dağınık olarak gelen kuşlar gibi toplanır. Öyle ki aralarda kadınlardan kadınların da bulunduğu üç yüz on dört kişilik bir grup oluştururlar. Onlar her zalime ve cebbar oğlu cebbara galip gelirler. Onun devrinde ölülerin dirilere imreneceği bir adalet görülecektir diyor. O yedi yıl kalır. Hazreti İsa'nın kırk senelik döneminden sonra ise yerin altı yerin üstünden daha hayırlı olacak. Gene fuhuş, fucur, küfür, sapıklık alıp başını gidecek. Artık Müslümanlar yenilgi süreci onlar için başlayacak. Dikkat ederseniz Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde yerin altındakiler yerin üstündekilere imrenecek. Çünkü Allah'ın şeriatı dört dörtlük uygulanacak. Müslümanlar galip gelecek. İslam'ın hakimiyet sağladığı bütün coğrafyalar yeniden fethedilecek. Küfür zelil olacak. İslam galip olacak. Böyle bir durumda elbette ki yerin altındaki müminler imrenecekler. Keşke biz de orada yaşasak, o savaşlarda, o cenklerde, o cihat sürecinde biz de olsak, Allah'ın nurunun yeryüzüne hakim oluşu, Hristiyanından Yahudisine, aynı keza Zerduş'undan Budistine, hatta Brahmaistinden bilmem neyine kadar bütün insanların adaletin nasıl işlediğini, hukukun ne kadar güzel insanlar içerisinde tatbik edildiğini görmelerini isteyecek ve temenni edecekleri açık.